Ermeni kiliselerinde Büyük Oruç dönemi gün doğumu ve istirahat dualarına devam edildi. yirmi sekiz Şubat günü Kaybolan Oğul Haftası, yirmi altı Şubat Cuma günü ise Türkiye Ermenileri Kadasetli Patriği Sahak iki riyasetinde Kumkapı Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'nde gün doğumu duaları gerçekleşti. Törene Patriklik makamına bağlı ruhaniler ve okuyucular da katılım gösterdi.
Ermeni kiliselerinde Büyük Oruç dönemi gün doğumu ve istirahat dualarına devam edildi. Türkiye Ermenileri Kadasetli Patriği ikinci Sahak riyasetinde yirmi altı Şubat Cuma günü Kumkapı Patriklik Merkez Meryem Ana Kilisesi'nde gün doğumu duaları gerçekleşti. Törene Patriklik makamına bağlı ruhaniler ve okuyucular katılırken, ilahileri Kıdemli Peder Dırtat Uzunyan yönetiminde pederler ve okuyucular seslendirdi. Tören Patrik Hazretlerinin söylediği Rabbin duasıyla başladı. Okunan dualar ve ilahilerin ardından tüm din adamları diz çökerek Merhamet et Tanrım duasını okudular. Daha sonra şifa dualarına geçildi.
Ինչպես կիրարկենք, մեր կյանքի մեջ փոքր մեղքեր կան, որ Աստված բարկացնե, կամ բայց բարկացնե եւ ուրիշ մեղքերուն կրնա բանալ, ասոր ուշադիր ըլլանք։
Ardından Patrik ikinci Sahak Ermenice ve Türkçe vaazlar verdi. Ermenice vaazında ilk günah konusundan yola çıkarak Eski Ahit'teki kişilerin Şimşon'un günaha düşüşü ve işleyişi üzerine konuştu. Türkçe vaazındaysa cennetten kovuluş haftası oluşundan yola çıkarak Eski Ahit'teki kişilerden Yunus peygamberin hayatı üzerine konuştu.
Sevgili kardeşlerim,
Tören hep birlikte söylenen Rabbin duası ve Patrik ikinci Sahak'ın son takdisiyle sona erdi.
kovuluş haftasında, cennetten kovuluş haftasında sizlerle eski ayetten bir peygamberin hayatını incelemek istiyorum. Yunus peygamberin. Günün sonunda bütün yaratıklar bilecekler ki Tanrı kralların kralı, Rablerin Rabbidir. Bu evrende sadece ve sadece onun dediği ve onun istediği olur ve bu evren onun sözleriyle yönelt, yöneltilir. Ve tarih boyunca insanların hep Tanrı'nın sözleriyle, Tanrı'nın emirleriyle bir problemi var, sorunu var. Tanrı'yla değil. Adem ve Havva'nın Tanrı'yla bir sorunu yoktu. Tanrı'nın emriyle sorunları vardı. Bu peygamberin de Tanrı'yla bir sorunu yok. Tanrı'nın emrini beğenmedi. İmanın, Tanrı inancının evrenselliğiyle bizim yaşantımızın yerelliği çatışır. İnsanların bu hayatta en son ve en güç öğrendiği derslerden birisi bu. Biz Tanrı'dan kaçamayız.
Bir insanın en büyük mücadelesi kendisiyle mücadelesidir. Bilge Süleyman diyor, kendini fetheden kişi şehir fetheden kraldan daha güçlüdür. Bizim kendi yanlışlarımızla ilgilenmemiz, düşünmemiz Tanrı'nın sözleriyle olur. Öyle ki bağışlayan, seven bir Tanrımız var. İnsanları kurtarmak istiyor. Hepimiz kurtulmalıyız ve onun kurtarıcılık işine aracılık etmeliyiz. İyi haber, iyi müjde, İncil iyi müjde demektir. Yayılmalı, her yere ulaşmalı, hayat dönüştürmeli. Hepinizi Tanrı'nın sözlerine teslim ediyorum sevgili kardeşlerim.
Ermeni Kilise takvimine göre yirmi sekiz Şubat Pazar günü Kaybolan Oğul Haftası'ydı. Patriklik Facebook sayfasından yayınlanan ve salgın kısıtlamaları sebebiyle bugün için yirmi beş Şubat Perşembe günü düzenlenen Kutsal Sunu Ayini Galata Surp Krikor Lusavoriç Kilisesi'nde Kıdemli Peder Kevork Çınaryan eliyle gerçekleşti. Kutsal Sunu töreni sonunda tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani dualar okundu.
Մեղելոց, եւ քեզ վայել է փառք իշխանություն եւ ալիք, այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։
Փառք քեզ Տեր Աստված մեր, Սուրբ Ավետարանաւս աղաչեցուք զտեր, զի սովա փրկեսցէ զմեզ ի մեղաց։